Vücudumuz alkali mi olması lazım yoksa asit mi? Bu ikisinin cevabı da evet ve hayır. Vücudumuzda genel olaraktan bir kısım salgılara baktığımızda, idrar salgımıza, tükürük salgımıza veyahut da göz salgımıza baktığımızda bunlar vücudumuzda aslında asit olması gereken bir kısım sıvılarımızdır. Ama siz bugün bir furya veyahut da bir akım olaraktan vücudumu alkali yapmam gerekiyor diye hep vücudumuzda bunları ön plana çıkarak düşünürsünüzse o zaman vücutta bir kısım enfeksiyona karşı yatkınlığı da beraberinde getirmiş oluruz. Kronik hastalıklarda, Romatoid artrit, ankilozan spondilit gibi hastalıklarda evet vücudun alkalileşmesi dokulardaki asitleşmeyi durduran bir durumdur. Buna karşı da belki her gün iki kez bir çay kaşığı veyahut da yarım çay kaşığı karbonatımızdan bir bardak ılık suyla tüketilmesi önemli bir enstrümanımız veyahut da ilacımız olacaktır.